Başarılı tez ödüllerini alan kıymetli isimleri ortaya davet etmek istiyoruz. Evet, merdivenlerde bekleyen değerli isimleri de Sayın Rektörümüz ortada olacak şekilde şimdi bir toplu fotoğraf alalım. Ve ardından 2020'nin en başarılı tez ödülleriyle devam edeceğiz. Coşkulu alkışlarınız 2019'un en başarılı tez ödülleri sahiplerine geliyor.
2019'un en başarılı tez ödüllerinin sahiplerine çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli çalışmalarınız için tüm mezunlarımızı ve danışman hocalarımızı bir kez daha tebrik ediyor ve alkışlarla uğurluyoruz. Güçlü alkışlarla.
Evet, bizler Sayın Rektörümüzün ve Enstitü Müdürümüzün sahnede kalmalarını rica edelim. Şimdi de 2020 yılı en başarılı tez ödüllerinin takdimini gerçekleştireceğiz. Ödül sahibi olan mezunlarımızı ve danışman hocalarımızı bir kez daha kutluyoruz ve başlıyoruz.
2020 en başarılı tez ödülü Doktor Alhun Aydın ve danışmanı Profesör Doktor Altuğ Şişman. Her ikisi de yurt dışında olduğu için şu anda katılamıyorlar.
Ve Doktor Ayşe Giz Gülderman Gengeç ve danışmanı Profesör Doktor Himmet Karaman. Sayın Karaman katılamıyor ancak Ayşe Giz hanımefendiyi sahneye davet etmek istiyoruz.
2020 en başarılı tez ödülü Doktor Barış Yavaş ve danışmanı Profesör Doktor Gültekin Göller.
2020 en başarılı tez ödülü Doktor Barış Başpınar ve danışmanı Doktor öğretim üyesi Emre Koyuncu.
2020 en başarılı tez ödülü Doktor Elif İdeman Okan ve danışmanı Profesör Doktor Ayşe Banu Elmadağ Baş. Sayın hocamız katılamıyor. Elif Hanım'ı sahneye davet ediyoruz.
2020 yılı en başarılı tez ödülü Doktor Elif Bozkaya ve danışmanı Profesör Doktor Berk Canberk.
2020 yılı en başarılı tez ödülü Doktor Emrah Köksalmış, danışmanı Doçent Doktor Özgür Kabak.
2020 en başarılı tez ödülü Doktor Erman Yiğit Tuncel. Danışmanı Doçent Doktor Bekir Yılmaz Pekmezci. Sayın Pekmezci aramızda olmadığından katılamıyor. Erman Yiğit Tuncel'i sahneye davet ediyoruz.
2020 en başarılı tez ödülü Doktor Gülçin Baysal, danışmanı Profesör Doktor Burçak Karagüzel Kayaoğlu.
2020 yılı en başarılı tez ödülü Doktor Gürbey Hiz. Danışmanı Profesör Doktor Ayşe Şentürer. Gürbey Hiz yurt dışında olduğundan katılamıyor. Danışmanı Profesör Doktor Ayşe Şentürer'i sahneye davet etmek istiyoruz.
2020 en başarılı tez ödülü Doktor Judith Maria Konfal, danışmanı Profesör Doktor Tuncay Taymaz.
2020 yılı en başarılı tez ödülü Doktor Nazanin Muazzen Ferdos ve danışmanı Profesör Doktor Leyla Tanaçan. Sayın Tanaçan aramızda olmadığından katılamıyor. Nazanin Muazzen Ferdos'u davet etmek istiyoruz. Aynı zamanda eş danışmanı Profesör Doktor Sayın Mustafa Erkan Karagüler'i de sahneye davet etmek istiyoruz Nazanin Hanım'la birlikte.
2020 en başarılı tez ödülü Doktor Özgün Dağlar, danışmanı Profesör Doktor Hakan Durmaz. Kıymetli mezunlarımızı ve değerli hocalarımızı toplu fotoğraf çekimi için sahnede ortaya davet ediyoruz.
Kuvvetli alkışlarınızla 2020 yılı en başarılı tez ödülü sahibi mezunlarımız ve danışman hocaları. 2020 yılı en başarılı tez ödülü sahipleri mezunlarımızı ve danışman hocalarımızı yeniden tebrik ediyoruz. Enstitü Müdürümüz Profesör Doktor Sayın Ahmet Duran Şahiner'e teşekkür ediyoruz. Kendisini de alkışlarla uğurluyoruz. Sayın Rektörümüzden biraz daha burada misafir olmasını rica ediyoruz.
Sayın Rektörümüz, bugün sizi çok yorduk yüksek müsaadelerinizle. Şimdi İTÜ Stadyumu'nun yenileme çalışmalarında katkılarıyla İTÜ ailesini mutlu eden İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji, Kahramanmaraş, Adana, Kayseri, Gaziantep kurucusu ve Gürsoy Çevre Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Uzman Doktor Sayın Halil Gürsoy'u ve Akay Proje Mimarlık ve Mühendislik'ten Sayın Hazar Akay'ı teşekkür plaketlerini almak üzere sahneye teşriflerini arz ederim.
Kendilerine plaketlerini sunmak için Genel Sekreterimiz Profesör Doktor Sayın Ali Deniz'i de sahneye davet ediyoruz. Değerli katkıları için Sayın Halil Gürsoy'a ve Hazar Akay'a bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sayın Rektörümüze de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sizi bugün çok yorduk. Alkışlarla yerinizi alıyoruz.
Evet sevgili mezunlarımız, kıymetli misafirler, anneler, babalar, değerli öğretim üyelerimiz. Şimdi doktora mezunlarımız adına konuşmasını yapmak üzere doktora mezunumuz Doktor Elif İdemen Okan'ı sahneye davet edeceğiz sevgili Yusuf. Doktor kelimesini söyleyince Elif Hanım gözleri parlayarak geliyor.
Elif Hanım.
Çünkü doktor unvanını şu anda ilk defa sahnede kullanmaya başladık ve buna alışması lazım Elif Hanım'ın.
Evet, alkışlarınızla Doktor Elif İdeman Okan.
Değerli hocalarımız, ailelerimiz, arkadaşlarımız. Tüm mezun arkadaşlarım adına hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün uzun ve zorlu bir sürecin ardından bilime gönül vermiş bir insanın alabileceği, belki de en değerli ünvan olan doktor ünvanını alışımızı kutlamak için buradayız. Bilimsel bilgi birikimine katkı sağladığımızın bir göstergesi olarak aldığımız bu ünvanı sadece gururla değil, aynı zamanda sorumlulukla taşıyacağız. Bu sürecin ne kadar yıpratıcı olduğunu hem bizler, hem aynı süreçlerden geçmiş hocalarımız, hem de bu sürece bizlerle birlikte ortak olan ailelerimiz ve arkadaşlarımız çok iyi biliyorlar. Araştırma görevlileri olanlarımızın işsiz kalma korkusunu her gün yaşadığı, hızlı yayın yapma baskısını artan bir şekilde üstümüzde hissettiğimiz bu sert rekabet ortamının içinde akıl sağlığını korumayı başarıp tezlerini başarıyla bitiren, yaptığı akademik yayınlar ile kendini uluslararası bilim dünyasına ispat eden tüm arkadaşlarımın büyük bir tebriği hak ettiklerini düşünüyorum. Umarım hepimiz geleceğimiz ile ilgili kaygılarımızın olmadığı, huzurlu ve karşılıklı yardımlaşmaya dayalı bir akademik ortamda bilimsel yolculuğumuza devam edebiliriz. Doktoranın her aşamasında yanımızda olan tez danışmanlarımıza, ailelerimize, arkadaşlarımıza teşekkür etmek isterim. Başta danışmanım Profesör Doktor Banu Elmadağ baş olmak üzere kendilerinden çok şey öğrendiğim tüm hocalarıma, her konuda bana destek olan, bana her zaman kendimi çok şanslı hissettiren anneme, babama, kardeşime ve eşime sonsuz teşekkür ediyorum. Eski bir araştırma görevlisi olarak bu zorlu süreçte iş yükünü paylaştığımız İstanbul Teknik Üniversitesi'ndeki tüm asistan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Bu köklü ve değerli üniversitenin doktor ünvanlı mezunları olarak aldığımız sorumluluğun ve önümüzde daha uzun bir yol olduğunun farkındayız. Hangi koşulda olursa olsun gerçeği aramaktan ve gerçeğe yaklaşmaya çalışmaktan, bilimsel ilkeleri takip etmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Ne kadar zorlu olursa olsun bilim insanları olarak dünyanın belki de bireysel hazzı en yüksek mesleğine sahip olduğumuzu, bu mesleğe ve bu mesleğin değerlerine sonuna kadar sahip çıkmamız gerektiğini unutmayacağız. Bugün bu heyecanı bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz. Saygılarımla.
Doktora mezunumuz Sayın Doktor Elif İdemen Okan'a bu güzel konuşması için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli misafirler, şimdi de
Yüksek lisans mezunlarımız adına konuşmasını yapmak üzere yüksek lisans mezunumuz Sina Kavak sahneye geliyor. Alkışlarınızla.
Saygıdeğer hocalarım, değerli aileler ve sevgili arkadaşlar. İstanbul Teknik Üniversitesi 2020 ve 2021 yılı yüksek lisans ve doktora mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Bugün İTÜ'de 7. yılını tamamlamış bir yüksek lisans mezunu olarak sevincimi sizlerle paylaşıyorum. Bu 7 yıl içinde nice değerli dostlar edindim ve nice değerli hocalarım ile tanışma fırsatım oldu. Öncelikle sınav öncesi stresli anlarımda, tez yazma sürecimde ve laboratuvar çalışmalarımda yanımda bulunan ve bana her zaman destek olan arkadaşlarıma teşekkürü borç bilirim. İTÜ ruhunu bizlere daima hissettiren değerli hocalarımız. İTÜ mezunları gerek akademik hayatta, gerekse çalışma hayatında ayrıcalık sahibi ise bu sizin eserinizdir. Bizlere etik kurallar çerçevesinde aşılamaya çalıştığınız meslek bilinciyle her birimiz alanlarında yeterli birer bilim insanı olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Metalürji ve malzeme mühendisliğini bitirdikten sonra yüksek lisansımı malzeme bilimi ve mühendisliği programı ile akademik hayatımda yeni bir sayfa açmıştım. Son 2,5 yıldır saygıdeğer hocalarım Profesör Doktor Lütfü Öveçoğlu ve danışman hocam Doçent Doktor Duygu Ağılır öncülüğünde Partikül Malzemeler Laboratuvarı'nda ileri teknoloji malzemeleri üretimi ve karakterizasyon çalışmalarında yer aldım. İçerisinde bulunduğum çalışma ekibimdeki her bir arkadaşımın azimli, çalışkan, özverili ve her zaman yardımsever olması dolayısıyla kendimi çok şanslı hissediyorum. Bu süre zarfında bana yol gösteren, bilgi ve deneyimlerini benimle paylaşan Lütfü Hocama ve Duygu Hocama ayrıca teşekkür ederim.
Bugün benimle birlikte bu mutluluğu yaşayan mezun arkadaşlarım. Hem tez çalışmaları hem de tez yazım süreci boyunca nice stresli ve yoğun günleri geride bıraktık. Elde ettiğimiz bu başarıda ailelerimizin payı çok büyük. Bizler gerek içimizdeki heyecanla, gerekse bilimin ışığında, çağdaş uygarlık yolunda azim ve inançla hiç durmadan çalışırken ailelerimiz daima bizlere destek oldular. Bu eşi benzeri olmayan koşulsuz destek için değerli ailelerimize her zaman minnettar olacağız. Tüm mezun arkadaşlarım, inanıyorum ki her biriniz her daim meraklı, düşünen, üretken, dürüst ve adaletli bireyler olarak Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleri doğrultusunda kariyerinizde birçok başarıya imza atacaksınız. Yolunuz açık olsun. Son olarak son 1,5 yıldır herkes için çok zorlu geçen Covid-19 pandemi döneminde motivasyonlarını kaybetmeyen, bugün burada mezuniyetlerini kutladığımız arkadaşlarımı tebrik eder, gayretleri ve özverili çalışmaları için başta annem Doktor Selda Kavak ve babam Doktor Nedim Kavak olmak üzere tüm sağlık çalışanlarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Benimle bu anı paylaştığınız için hepinize teşekkür ederim.
Sevgili Sina Kavak, çok teşekkür ediyoruz. Duygularını, düşüncelerini bizlerle paylaştığın için. Sabırsızlandığınızı biliyoruz. Mezunlarımızın davet edilmesine, onları sahneye çağırmamıza çok az bir zaman kaldı. Elbette ki mutlu sonda keplerimizi büyük bir coşkuyla atacağız gökyüzüne doğru. Ancak öncesinde doktora ve yüksek lisans konuşmalarının ardından Lisansüstü Eğitim Enstitüsü Müdürümüz Profesör Doktor Sayın Ahmet Duran Şahin'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet etmek istiyorum efendim.
Saygıdeğer rektörüm, değerli öğretim üyeleri ve misafirlerimiz, sevgili mezunlarımız ve emektar aileleri, hepinize iyi akşamlar diliyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sanırım 8 dakika civarında tutacak konuşmam. Onun için sabrınıza sığınıyorum. Evet, değerli misafirler. Bilgi üretme kültürü bu topraklarda başlamış ve daha sonra bütün dünyaya teknolojik gelişmelerle birlikte yayılmıştır. Bilimsel bilgi üretme kültürünün temelde her daim eğitim kurumları ve üniversiteler olmuştur.
Üniversitede bilgi üretme kültürünü ve mezunların gruplandırmasını aslında okyanuslarda dalga ve akıntı yaklaşımlarıyla daha net bir şekilde tahayyül edebiliriz. Lisans öğrencileri ve tamamladıkları bitirme ödevleri okyanusların yüzeyinde oluşan rüzgar dalgaları ile temsil edilebilir. Ortam ve zaman şartlarına bağlı olarak bu eğitim şekillenmeli ve hızlıca adapte edilebilir olmalıdır. Bugün rüzgar var zaten gördüğünüz üzere. Rüzgar ve akıntıların etkisiyle oluşan dalgalar ise büyük dalgalardır ve bunların etkisi büyük olup yüksek lisans eğitimi ve tezleri bunlara benzetilebilir. Bu süreçte yapılan hamleler önemli izler bırakabilmektedir. Ama asıl taşınım dip dalgaları ve akıntılar ile olmaktadır. Sakin, görünmez ama önünde hiçbir şeyin duramadığı bütün ekosistemi temelde etkileyen bir yapıdır. Doktora bu akıntılara benzer. Sakin ama bilgi üretiminin ve yayılmasının temelini oluşturur. Üretim burada küçük adımlarla yavaşça olur ve sonrasında o küçük adımlar devasa etkilere dönüşür ve dünya mirasına aktarılır. Bu açıdan bakıldığında doktora yapanları yüzeyde görmeniz nadirdir. Ama sistemin temel motorunu oluştururlar, temel dinamiğini oluştururlar. Burada bir aksaklık veya kesinti bütün sistemi ters düz etmeye yeterdir. Başka bir ifadeyle burada bir aksaklık üniversitenin ve bilgi üretiminin sonu demektir. Değerli konuklar, son bir haftadır aslında kafama takılan önemli bir nokta vardı. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde ilk doktora ne zaman tamamlandı sorusuydu. Onunla ilgili epeyce bir araştırma yapmaya çalıştım. Sizlere aktarmaya çalışacağım. Değerli konuklar, sizlere bugün İTÜ'de lisansüstü eğitimin kısa tarihinden bahsetmek istiyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi bildiğiniz üzere 1944 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi ismini alarak yüksek mühendisler mezun etmeye başlamıştır. Ne yazık ki teknik alanlarda ülkemizde doktora eğitiminin başlangıcı İstanbul Teknik Üniversitesi'nin 1773'lerde başlayan tarihi kadar eski olmayıp daha yeni sayılabilecek bir zaman olan 1950'li yılların başında görülmektedir. Bu da aslında ülkemizde bilgi ve bilimsel üretimin ne kadar genç olduğunu bize gösteriyor. Osmanlı'nın